Kız arkadaşımla çok önemli problemlerim vardı. Sabaha kadar telefondaydım. Öğlene kadar telefondaydım. Oradan direkt çıktık, maça gittik.
O gün gerçekten benim futbol hayatımdaki unutulmaz günlerden bir tanesiydi.
Fatih ileri çıkan hücum oyuncusu. Büyük şans Sergen. Muhtemelen Türk milli takımının en iyi futbolcusu. Ve bu tabii ki tam olarak sorun. Özellikle Thomas Linke ve Marcus Babel'in sorunu en azından uyum açısından. İkisi de çok uzakta ve Sergen aslında özel bir markaj almalıydı. Ve bu güvenliğe pek katkıda bulunmuyor. Sergen und Kaan. Yani Linke Sergen'le kim ilgilenecek? Offside yok. Abdullah, Sergen, Hakan, Sergen. Hala rastgele ürünler. Sergen, Hakan. Sergen iki kişiye karşı. Sergen.
Yarım saat sonra şunu fark ediyoruz. Birincisi, Alman takımının oyunundan hiç memnun olamayız. Puanlama olsa boks gibi Türkiye açıkça önde. 4 iyi fırsat, bizim bir tane var Neuville'den. Ve izlenim veriyor ki serbest vuruş Sergen için bir şey. Hakan. Sergen. Sergen. Lothar Matthäus tarafından geçildi. Oliver Kahn'dan harika kurtarış ama Sergen'in olağanüstü performansı. Okan. Abdullah. Sergen. Sergen, işte Sergen'in şansı bir kez daha. Kahn'dan harika kurtarış. Lothar Matthäus burada teşekkür edecek. Daha önce Sergen tarafından iki kez kandırılmıştı bu burada. Sol tarafta yanlış pas ve sonra Sergen. Sergen. Hakan. Sergen. Ya Sergen ya dar alanda neler yapabildiği inanılmaz. Nervinger'den bir faul. Sergen. İnanılmaz. Gerçekten çok güçlü oynuyor. Bunu kıskanmadan kabul ediyoruz. İki kişiye karşı bir kişi. Bunu şimdi birkaç kez gördük. Ya gerçekten zor Matthäus. Yine Sergen'den biraz daha yavaş. Sergen. Hakan. Abseits. Ve emin değilim. Ama bunu sakin bir şekilde inceleyebileceğiz. Şimdi ise önce Sergen. Yine offside değil. Und Hakan. Sergen.
Ama bir sonuç bu Türkiye takımı için daha zor olacak. Bert Schneider'den hücumda çok az şey. Christian Nerlinger'den uzatılmış ve biraz fazla yüksek.
Nerlinger'e sarı kart vermeli. Açıkça.
Hala Türklerin ilk şutunu bekliyoruz. Açıkçası hiç beklemiyoruz. Böyle kalabilir. Neuville. Şimdi Sergen de sarı kart görmeli çünkü rakibin formasını tutmak pek doğru değil. Net bir karar. Arif ve Sergen. Ofansif odaklı bir orta saha. 5,5 dakikada Sergen. Ve seyirciler, yani dışarıdaki kırmızı bayrak ve hilal ile olanlar.
Ünlü hakem Pierluigi Collina'nın ilk düdüğünün ardından sahada Ay Yıldız fırtınası ve kelimenin tam anlamıyla Sergen Yalçın resitali vardı.
Bayern Münih mesela hakikaten transfer edecekti. Her yerde dünya starı olacak bir futbolcuydu Sergen.
Yani Avrupa'ya falan gitmek kolay değil öyle. Benim mesela Almanya milli maçından sonra Bayern Münih'e transferim vardı. Adamlar bir araştırmışlar. Almadılar.
Ya. Kısa bir süre sonra tekrar birlikte olacağız.